Öyle değil. Cihan vicdan azabı çekiyor. Sen onun kalbine dokundukça o Boran'ı sırtından hançerliyor.
Boran'ın yıl dönümü yaklaştı diye mi böylesin?
İkinci bir yıkım kaldıramayız abi.
Ama o bana karşı ilgisiz. Artık nedenini öğrendim.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet, uzak şehirde felaket dönüyor arkadaşlar. Felaket almış başını gidiyor. Gördüğümüz gibi Kaya eski sevgilisiyle sarıldığını ve yeni sevgilisi ona baktığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da o hayal kırıklığına uğradığı açıkçası net. Peki arkadaşlar, şimdi burayı bir geçelim. İkincisine geçelim. Evet, Şahin de babasından bir tokat yedi. Yediği tokat da Nare yüzünden olduğunu açıkça belirtti ama tabii ki yani Şahin kolay kolay yığılacak bir insan değil. Şimdi devam edelim. Ve arkadaşlar son olarak gördüğümüz gibi Alya Bora'nın yaşadığını görmüş oluyor. Haliyle artık yani Cihan'la aradaki soğukluk neden olduğunu biraz da artık anlamış oldu tabii ki. Şimdi sonrası ne olacak hemen size özet geçeyim. Arkadaşlar bu bölümde ve önümüzdeki bölümde Bora tekrardan hastalıktan dolayı vefat edecek. Haliyle bu süreçte Cihan ve Alya'nın arası bozuk olacak. Biraz soğukluk girecek sevgi olarak. Ta ki öldükten sonra yavaş yavaş düzelmeye başlayacak. Diğer soruya geldiğimizde yani Cihan'la Demir arasında bir kan davası olayı vardı. Haliyle Demir'in Bora'nın öldürüldüğü yönünde bir böyle bir düşmanlık vardı. Artık o düşmanlık da bitmiş olacak. Çünkü belli ki artık Bora'yı o öldürmediği belli. O düşmanlık da bitmiş olacak. Dizi böyle yoluna devam edecek. Arkadaşlar sizden ricam beğeni atın ki beğeni atın ki çok seyirciye ulaşalım. Kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Yorumlarda ise bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.